Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Borusan Mannesmann Boru Sanayi ile teknik bağına devam edelim. Borusan Mannesmann şirketimiz tarafında ise birlikte takip ettiğimiz ana konu başlığı malumunuz yatay kanal bölgesinin üstünde istikrar sağlaması. Bu fiyatlama ise 411 seviyesine biliyorsunuz denk gelmekte. 400'lerin altına inmesin. Her zaman 460 gibi kanal bölgesinin üstü fiyatlayıp kapatabilsin. Tek isteğimiz bu. 400, 460. Hep beraber bu fiyatları sizlerle izliyoruz. Onu da buraya not alıyorum. 460, 400 bölge aralığı önemli olmaya devam ediyor. Nedenleriyle gelin başlayalım. Şimdi bak şirketimiz buraya geri çekildi ama dönüşünü yaparak performans göstermeye devam etti. Çöktü, buradan döndü. Tepkiler devam etti. Düştü, etti, tutundu. Biraz altına salar gibi oldu borsanın çöküşüne ama hemen toparlayıp tekrar içine girdi devam etti. Düştü, onay aldı, yine devam etti. Düşüyor bak yine buradan dönüyor. Bu yüzden bu rakamı takip etmeye devam ediyoruz. Yani burası ihlal noktası. Hani bilin diye söyleyeyim 348 lira fiyatlaması. Hani ihlal diye buraya not alayım. O kadar. Onun dışında buraya 2 yıldan beri, 1,5 yıldan beri şirket hiç düşmedi. Bir tek bir kere düştü. Bilginize o da ihlal etti. Onun dışında hiç görmedik. O yüzden hep genel olarak 400-460 bölgesinden dönüp duran bir Borusan görmekteyiz. Borusan Mannesmann bu fiyatlara gelince ne yapıyor? Tamam riski yüksek olan bir şirket şüphesiz. İnceleyip baktığımızda ama kritik bölge burası aynı zamanda. Tamam riski yüksek. Hala düşen trendte, hala ne yapacağı belli değil şüphesiz ama hala da kritik bölgelerde. Niye? Bak burada bir performans yaptı. Tutundu, ona yine aldı. Yürüdü şirket gitti 1000 lira oldu hatırlarsanız ki. Unutmayın. Daha önce şirket çöktü, etti, bak buradan döndü, tutundu burada toparladı. Yine yürüyüşüne devam etti. Önce şirket 695'e, oradan 780'e kadar gitmedi mi? Gitti. Yeni performans ortaya çıkmadı mı? Çıkarttı şirket gördüğünüz gibi. Yine bak buradan bir hareket gelmedi mi? Geldi. Çöktü. Yine bak buradan tutundu, toparladı bir şekilde ama az ama çok yine bir şey tutunup toparlayıp ihlal bile etse yine bir performans yapmadı mı? Yaptı. Ha demek ki şunu söyleyebilir miyiz biz?
Bizim şirket Borusan Mannesmann şu fiyatları kırsa geçse rahatlayacak aslında bak. Görüyor musun? Şu fiyatları kırsa geçse şirket rahatlayacak diyebilir miyiz? Deriz değil mi? Buradan aşamıyor şirket. Açsa bak kurtaracak kendini. Vurdu yok bak her seferinde dirençler daha çok azalıyor bak. Hep daha altta görüyor musunuz bak. Görüyor musunuz? Buradayken hedef burası. Bak burada hedef daha yüksek. Burada hedef daha aşağıda. Burada hedef daha da aşağıda bak. Şirketin gittiği performansa bakın. Bak izleyin şimdi bak daha da aşağıda. Bak hep dönüyor ama her döndüğünde piyasa bir noktadan noktaya kadar düşüyor. İşte konu bu. Buraya aşmak. Kırmızıya gösterelim hep beraber. Bu noktanın önemli olduğunu vurguluyoruz. 1 vurdu, 2 vurdu yok çöktü. 3 vurdu şirket çöktü. 4 vurdu şirket çöktü. 5 vurdu geldi bakalım buraya. Konu bu sevgili dostlar. Olay tamamen Borusan'da burada yatıyor. Eğer bunu buradan bir kıvırırsak, bir geçersek büyük ihtimalle Borusan Mannesmann'da şöyle bir ciddi bir rahatlama hareketi bence ortaya çıkacaktır diye düşünmekteyim. Haberiniz olsun. Bu fiyat nedir peki? Dediğim gibi 400'ün altına inmeyecek. 460 üstü fiyatlayacak ki çöküş durduğunu anlayalım. Öyle 340'larmış gelmesin. Aman daha fazla düşüşler ortaya çıkmasın. Kritik nokta haberiniz olsun. Bunların üstü fiyatlayacak ki çöküşün daha fazla yaşanmayacağını, bunların kritik olduğunu unutmayalım. Şirkette bize lazım olan şey 500. 503. Üçü de var. Evet 503'lü fiyatlar. 503, 532 bölge aralığı. O işi kıvırırsak bence bu şirket yürüyecektir diye ifade edebiliriz. Yani 460 ilk sinyal, 503 tepkiden çıkma, 532 onay sonrası kolay bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.